Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Dün köye gelmiştik. Şöyle hem video çektik, hayvanlara baktık. Ee, kar yağınca ayrıldık. Dedik ne olur ne olmaz. Akşam zaten ben dönüyorum merkeze, Fatsa merkeze. Şöyle e, az bir miktarda kar var. Şimdi e, feriklerimizden, Eylül çıkımları değil bu arada, daha öncekilerden. Birinin ayağında sıkıntı vardı arkadaşlar. Kapıyı kapatamadım. Birinin ayağında sıkıntı vardı. Ee, damızlık yapmayı düşünmediğim bir hayvandı. Ondan e, yavru almayacağım için ben uğraşmak istemedim. Onu kestim. Şimdi başka bir ferikte, aynı başka bir ferikte sıkıntı var. Bilmiyorum yani, daha önce başıma gelmedi. Şöyle gelmedi. Tek mesela bir ferikte olmuştu. Ee, zamanla toparlanmıştı. Bir tane yavruda olmuştu. Böyle ayağa basamama gibi. O da zamanla toparlandı. Kendiliğinden geçti. Bu sefer şimdi üst üste olunca iki kez şu hayvan, yakalayayım ben size onu. Üst üste iki kez olunca biraz tereddüt ettim. Acaba bu bir çeşit hastalık mı? Yani e, olur ya, bir hastalık olur. Bakın yürüyüşü böyle. Yürüyüşü böyle, sanki ayağında bir şey olmuş gibi, e, zedelenmiş gibi yürüyor. Şimdi bunu kesmeyeceğim. Bakacağım. Biraz bekleyelim. Benzer durum yaşayan varsa arkadaşlar yorumlarda belirsin. Yani bilmiyorum ya, sakınan göze çöp batar hesabı. Aslında çok da güzel, iyi ortamları var. Ee, daha öncekinde ben sıcak suyla masaj yapmıştım hayvana. Ee, düzelmişti o. Bakalım bunda da aynı yöntemi deneyelim. Hava soğuk ama kurularım. Sıcak suyla bir masaj yapalım. Bakalım ne oluyor. Benzer durum yaşayanlar varsa belirsinler. Tecrübelerinden yararlanalım. Yani bir çeşit hastalık mı, ondan ona mı geçiyor? Vallahi tüm aşılarını yaptık hayvanların. Dün iç parazit verdim. Videoda gördünüz. Ortam olarak da güzel ortamları, yani burası sıcak, dışarısı çok soğuk. Kar soğuğu var. Ama burası iyi yani, ılık. Geziyorlar, toprak zemin, betona basmıyorlar. Vallahi bilemiyorum yani. Ona rağmen yine de bir şey oluyorsa yapacak bir şey yok. Olan olur. Ama bu durumun diğerlerinde de yaşanmasından tereddüt ediyorum. İnşallah öyle bir durum olmaz. Çünkü bu yavrularım çok güzel bu. Eylül yavrularım. Bundan sonrakiler de aynı şekilde kaliteli hayvanlar. Şöyle bakıyorum hayvanların genel durumuna. Bir sıkıntı görünmüyor. Akıntı vesaire yok. Hafif bir durgunluk var. Soğuktan olabilir diye düşünüyorum.
Sende var mı akıntı? Yok. Bunda da bir şey yok. İyi yani, zaten üç gün antibakteriyel vermiştim bunlara. Genel hallerinde, genel durumlarında bir şey yok. Ama soğuktan olsa gerek biraz böyle, nasıl diyeyim, durgunlar. Biraz durgunlar. Ya ne yaparsak yapalım. Elimizden geleni yapalım. Bir şey olacaksa yine oluyor. Ne yapayım yani? Ee, sonuçta başlarında durup burada soba yakamam ki. Öyle bir imkanım da yok. Bugün arkadaşlar bu ferimiz yumurtlamamış. Ee, Zonguldaklı. Zonguldaklı diyorum. Düzeltiyorum. Bolulu. Şu yumurta eski yumurta. Benim hani bir tane koyduğum fol, am- fol amaçlı koyduğum yumurta. Ve e, dikkatimi çeken başka ne var? E, Kocaman'da arkadaşlar hıkırtı başlamış. İlaçlarım var ama dursun bakalım. Şimdi yavru alıyorum. Yavru alırken ilaç vermek de istemiyorum açıkçası. Dursun, bakarım birkaç gün sonra eğer. Bazen Allah pislik elime bulaştı. Bazen kendiliğinden düzelebiliyor. Şimdi bugün yumurtlamıştı Zonguldaklı. sekizinci yumurtayı aldım. üç yumurta kaldı. Az biraz daha bekleyeyim. Düzelmezse iğne vururuz şeye, kocamana. Hayvanlar böyle hafif bir durgunluk var üzerlerinde. Onun dışında bir sıkıntı yok. Diğer tarafa geçelim ama kapı dıştan kapalı. Durdurayım, dolaşayım ben diğer tarafa. Evet arkadaşlar, dolaştım. Ee, şurada biraz fındığım, kuru üzümüm var. Horozlara vereceğim. Bir haftadır bir şey vermemiştim. Şöyle hızlıca gidelim. Ee, bugün yumurtlamış bizim Zonguldaklımız. Bakın hırıltı var şeyde, kocamanda. Yani diyorum ya, ne yaparsan yap olacak bir şey varsa oluyor. Diğerlerinde görmedim ama bunda bir hıkırtı var. sekiz yumurta var. Bir iki yumurta daha aldıktan sonra ben buna eğer düzelmezse bir iğne yaparım arkadaşlar. Ha bak tavuk da. Tavuğun da burnu akıyor. Vay anasını ya. Allah Allah. İkisi de. Ya tabii yan yana oldukları için hangisinde varsa diğerine bulaştırıyor sonuçta. Şöyle bakalım hızlıca. Uzun Arap burada. Bunda herhangi bir sorun görünmüyor. Yemi bitirmiş mi? Ne yapmış bu? Ama bitiremez ya. O kadar yem yemez. Diğerleri yere dökmüştür. Ben yine de bir yem takviyesi yaparım buna.
Aç kalmasınlar. E, hepsi doluydu. Onun, onun hani o kadar yem yemesi imkansız yani. Bak mesela bu e, alakanat yere dökmüş yemi. Ama diğerinde yerde de görünmüyor. Oğlum. Aslan oğlum. Şimdi çocuklarla geldim. Çocuklara söz verdim. Yavuz'a bakacağız diye hayvanlara. Hava da soğuk. Sadece şu e, uzun Arap'la alakanata ta- tamamen kapalı bir şekilde bir on artı on bakmayı düşünüyorum. Şimdi hava soğuk. O prova alanında sobayı yaktım. Azıcık odun atıp yani soğuğu kıracak kadar. Sıcak hayvanı hasta eder. Kötü olur. Bunlar böyle. Bunlarda bir sıkıntı yok. İkisi de iyi görünüyor. Eh, kapatalım kapıyı. Buraya bakalım. Aslan. Lan bu çok formunda bu ya maşallah. Formunda bu delikanlı. <laughs> Güzel güzel. Suları değiştirdim arkadaşlar. Suları bitmemişti tabii ki de yeni su koydum. Çarşambaya kadar gelmem herhalde. Çarşamba gelsem yeter. Bu da böyle vuruyor bize. Vuran hayvan. Dikkat etmekte fayda var. Bu da Nisan iyice hırs yapmış. Isırıyor mısırıyor. Bunun da maşallah var. Diğer tarafa bakalım. Buradaki hayvanımız da böyle. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an sadece üstte şunlarda sıkıntı var gördüğüm kadarıyla. Ee, şeyde ne derler? Kocamanla eşinde bir onlarda sıkıntı var. Hıkırtı var. Buraya dün bakmıştık. Yine tekrar bakmaya da gerek yok. Şöyle geçelim. Çamur arkadaşlar. Çamurda yürümek de zor. Evet. Bu Nisan yavrusu böyle. Hepsinin sularını değiştirdim. Üçer su var. Senin de mi burnun aktı ya? Evet, bunun da burnu akmış. Bak, sıkıntı yok diyorum ama kocaman da var, bir de bunda var. Bunda var mı bir sıkıntı? Yok, çok şükür. İyi, en azından hepsi, hepsi, hepsi hasta olmasın da. Gelemiyorum, uğraşamıyorum. Yani ya günlük yanlarında olsam ben bunlara çok çok daha iyi bakardım. Ama yanlarında olamayınca böyle. Sende var mı oğlum bir sıkıntı? Yok. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda formu da yerinde. Ya bakmaya zamanım olmadı. Hafta içi artık bakarız bunlara. Şimdi sadece hani Yavuz'a söz verdim diye şu şeye bakacağım. Ee, neydi? Alakanatta uzun araba bakacağım. Kapalı bir şekilde. Diğerlerine daha sonra hafta içi bir gün bakarız. Müsait bir zamanda.
Evet, bunlara da biraz kuru üzüm atayım ben. Bunlara da değişiklik olsun. dokuz buçuk dakika olmuş. Videoyu da burada böyle bitirelim. Uzun bir video olmasın bu. Bu da kısa olsun. Alın bakalım size kuru üzüm hadi. Evet. Kuru üzüm ve fındık. Al. Al hadi. Yani sadece horozlara vermeyelim ya. Bunlara da verelim. Ne oldu? Kuru üzümü pek sevmediler ha. İlginç. Çok da iştahlı yemediler arkadaşlar. Kuru üzüm çok fazla sevilmedi gördüğüm kadarıyla. Fındık da bütün fındık. Şöyle bir ısırıp bırakıyorlar. Yiyenler var ama yemeyenler daha fazla. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Yine de olacak oluyor hastalık vesaire. Ee, bu işin doğasında var. Bakalım nasip de varsa bunları büyütürüz. Ee, şöyle güzel kaliteli yavrularımız olur. Ee, nasip değilse olur yani, olabiliyor. Hepsi de gidebiliyor. Ne yaparsan yap. Ya Asi'yi gördünüz yani, hayvan hiçbir şey yokken gitti. Yani hiçbir belirti yokken pat diye gitti. Nasipten öte köy yok. Tedbiri alalım. Takdiri Allah'a bırakalım diyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.